52 Orduspor Lig'in 6. haftasında konuk ettiği Siirt İl Özel İdare Spor'la golsüz berabere kaldı. Mor Beyazlılar 3. Lig 2. grubun 6. haftasında Ordu 19 Eylül Stadyumunda Siirt Özel İdare Spor'u konuk etti. Ordu 19 Eylül Stadyumunda oynanan karşılaşmada etkili olan taraf 52 Orduspor oldu. Fakat skoru değiştirecek golü bulamadı. Maç başladığı gibi 0-0 sona ererken iki takım birer puana razı oldu. Mor Beyazlılar bu sonuçla puanını 12'ye çıkardı. Bu sezon yenilgi yüzü görmeyen 52 Orduspor oynadığı 6 maçta 3 galibiyet, 3 beraberlik aldı. Zirve yarışında yara alan Mor Menekşeler ligin 7. haftasında 13 Ekim Çarşamba günü Ankara'da Iğdır Futbol Kulübü'ne konuk olacak. Fatsa Belediyespor Lig'in 6. haftasında konuk ettiği Formül Erbaa Spor'la golsüz berabere kaldı. Sarı Lacivertliler 3. Lig 1. grubun 6. haftasında Tokat ekibi Formül Erbaa Spor'u konuk etti. Fatsa İlçe Stadyumunda oynanan mücadeleye Fatsa Belediyespor hızlı başladı ama pozisyonları golle sonuçlandıramadı. İki devre iki ekibin de gol pozisyonları olsa da gol sesi çıkmadı ve ilk yarı 0-0 eşitlikle sona erdi. Maçın ikinci yarısında skoru değiştirecek gol çıkmadı ve maç başladığı gibi golsüz sona erdi. Karşılaşmanın 90+4. dakikasında Fatsa Belediyespor'dan Emre Usta ve Erbaa Spor'dan Murat Kara ikinci sarı kartı görerek oyun dışı kaldı. Akkuş Belediyespor Erkekler Voleybol 1. Lig B grubunun ilk haftasında konuk ettiği Erzin Yeşilkent Spor'u 3-0 yendi. Sezona şampiyonluk hedefiyle başlayan Yeşil Beyazlılar Akkuş Spor Salonu'nda Hatay ekibini konuk etti. Maça iyi başlayan Akkuş Belediyespor ilk sette rakibine üstün oyununu kabul ettirdi ve ilk seti 25-19 kazandı. İkinci set kıran kırana geçerken Ordu ekibi bu set 29-27 önde tamamlayarak setlerde 2-0 öne geçti. Üçüncü sette de rakibine oyun izni vermeyen Akkuş Belediyespor bu seti 25-21 önde tamamlayarak maçı 3-0 kazandı. Ordu ekibi bu sonuçla Erkekler Voleybol 1. Lig B grubuna galibiyetle başlamayı bildi.